Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlere Minecraft'ın yeni güncellemesini tanıtacağım. Biliyorsunuz Minecraft Live'da bayağı bir şey tanıtıldı. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız geçelim. Evet. İlk başta sizlere Nautilus'ları ya Nautilus'ları tanıtayım. Bir dakika ileri gidelim. Nautilus'lar yani eskiden Nautilus kabuğu diye bir şey vardı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ama sadece kabuk vardı. Şimdi canlı eklendi, yani mobu eklendi. Bunu tanıtacağım. Bakın nasıl bir şey diye sorarsanız şöyle bir şeyler. Ve bunlar arkadaşlar kirpi balığı verince evcilleştirebiliyoruz arkadaşlar. Dörtte evcilleşti. Allah pardon pardon pardon. Yanlışlıkla vurdum arkadaşlar. Dur gitme. Gitme bak. Gitme. Bineyim. Bineyim. Güzel arkadaşlar. Nautilus'un bir de arkadaşlar en iyi özelliği de su altında su altında arkadaşlar nefesinizin gitmemesi. Yani su altında arkadaşlar nefesiniz gitmiyor bindiğiniz zaman. Dur hatta göstereyim size o özelliği. Bakın arkadaşlar şu Breath of the Nautilus, yani Nautilus'un nefesi gibi bir şey. Nautilus'un arkadaşlar yani binince nefesine gitmiyor ama biraz tehlikeli bir şey var. Evet, zombi Nautilus'lar. Biraz tehlikeli arkadaşlar bunlar. Ee, şöyle en iyisi çıkalım. Yani temellerini tanıttık tabii Nautilus'un. Dur sen suya git. Ölmesen sana biraz ihtiyacımız olacak. Böyle bir şeyler. Bunlara da bu arada kirpi balığı vererek birleştirilmiyor herhalde bunlar. Neyse. Aynı zamanda arkadaşlar arkadaşlar en iyi özelliği de yani şeyi yani nefesinizin gitmemesi, bir de bir özelliği daha var güzel. Bunu arkadaşlar zırh takabiliyoruz. Yani zırh yapabiliyoruz. <clears throat> Öyle göstereyim hatta. Şu madenleri alalım. Nasıldı arkadaşlar? Aa, daha craft'a eklememişler herhalde. Evet doğru doğru, bunu hatırladım şimdi arkadaşlar. Ee, bunları arkadaşlar craft etmiyorduk, evet. Bunları sandıklardan falan buluyorduk. Su altındaki sandıklardan falan buluyorduk. Neyse sizlere zombi Nautilus'un pardon Nautilus'un zırhlarını göstereyim şimdi arkadaşlar. Bunlar baya zırhlar da baya güzel yapılmış. Şimdi öncelikle bir dakika. Evet. Öncelikle bunu göstereyim. Netherite baya güzel arkadaşlar. Nautilus bir dakika. Arkadaşlar ben kendime en iyisi <clears throat> suda nefes alma vereyim ya. Yani suda nefes alma iksiri alayım. İhtiyacımız olacak zaten. Nautilus'un özelliği var ama o suyun üstündeyken. Hmm, neredeydi suda nefes alma ya? Bir yazacağız. Su.
Bu muydu? Heh, su nefes alma. Şöyle sekiz dakikalıktan alalım. üç tane. Bir tane de patlayıcıdan alsak iyi olur. Şimdi hemen verelim kendimize efekti arkadaşlar. Tekrardan survival'a geçelim. Göstereceğim arkadaşlar. Bu Nautilus Zenzo adı üstünde. Bir dakika. İlla eğer de mi alacağız ya? Bir dakika arkadaşlar. Sandığımız da var mı? İnşallah vardır. Yaratıcı moda geçmek istemiyorum. Yok. Yok, diğeri gerekiyor. İlla bana yaratıcı moda geçtirtecek arkadaşlar. İki tane şöyle eğer alalım. <clears throat> Tamam. Şöyle eğer bin diyelim. Şöyle arkadaşlar netherite şey. Allah Allah, çıkartılmıyor mu? Dur. Bunu takamıyoruz mu? Durun arkadaşlar, neyse ben şeyi de yaparım ya. Durun şöyle sıfırdan bir tane daha çağıralım. Şimdi de size şeyi göstereyim. Elması göstereyim. Elmas da bayağı havalı duruyor. Ondan sonra mesela şeyi de gösterelim. Şöyle e, demir bu sefer bakır altın gösterelim bu sefer de. Bakın altın da güzel duruyor. Ama bence en iyisi. Aa, bebek Nautilus da spawn oldu. Bu arada bebek Nautilus'ları da ikisini çiftleştirerek alıyorsunuz. Mesela hatta o göstereyim şöyle. Ya bunlar çiftleşmiyor mu? Herhalde yer olmadığı için gelemiyorlar. Neyse. Dur. Aa, pardon. Pardon, yanlışlıkla vurdum. Ee, şimdi demiri göstereyim. Dur, şuna da şöyle bakırı takalım. Bakır da bayağı güzel duruyor. Neyse arkadaşlar, e, şeyleri gösterdik. Nautilus'ları gösterdik. Bir dakika arkadaşlar. Şu şuradaki eşyalarımızı biz bir bırakalım. Ee, suyu, kovayı da bırakalım. Şu iksirleri de bırakalım hatta. Şimdi diğer şey olan mızraklara geçelim. Mızraklar e, bir dakika, şunları şöyle alalım arkadaşlar. Ve şöyle şunları da şöyle şuraya koyalım. Dur, buraya taş, altın, demir, bakır, elmas, e, nedir arkadaşlar? Güzel, güzel oldu arkadaşlar. Hatta dur bir dakika. Şunlarla şey yapabileceğimiz yaratıkları da göstereyim. Birkaç yaratık alalım şöyle. Tamam. Mesela ilk olarak neyi gösterelim? Öncelikle zombi piglini gösterelim. Ben arkadaşlar biraz bunlarla ustalaşmam lazım. Ben pek yapamıyorum. Ama siz yaparsınız diye düşünüyorum. Allah, yanlışlıkla altın şeyini yerini aldık ya. Durun bir dakika. Ya niye oraya giriyor ki? Niye girdi acaba hakikaten? Neyse bakırı bakır gösterelim.
Ya sen hakikaten ne yapıyorsun? Ah bu hani. Aha. Arkadaşlar ben çok kullanamıyorum. Allah öldüm. Öldüm arkadaşlar onun yüzünden. Lan gel lan sen. Neredeydik? Creeper, creeper, creeper. Neredeydi o alan? Fakat biz nereye yaptık acaba? Burayı biraz uzak gibiydi. Nereye? Öf ya şimdi o kadar uğraş. Uğraşacağız ya şimdi. Öf öf. Neredeydi o oraya? Oraya gitme. Neredeydi oraya? İlla yaratıcı moda geçip vallahi gideceğiz ya. Ben onu hemen yaratıcı moda geçip öldüreceğim. Ben arkadaşlar mızrakları yani iyi kullanamadığım için öldüm yani. Ne kadar uzaktan vurursanız o kadar hasar vermesiydi arkadaşlar. Üf ya üf. Nerede? Nerede ya? Nerede? Şu ilerideki mi? Nerede ki acaba o ya? Ben en iyisi bulup geleyim. Evet arkadaşlar. Ben o alanı buldum sonunda. Ve o pigin yüzüne öldüm dediğim gibi. Şimdi ben o arkadaşlar piginden bir intikam alacağım. Nerede o? Oha, utanmasa buraya kadar çıkar ha. Zaten canı azdır. Öldüm. Aha böyle öldürürüz işte. Arkadaşlar ben mızrakları çok iyi kullanamıyorum. Zombi pigin üzerinde bir daha bir denemeyi deneyeceğim. Bu sefer de olmuyor. Nedense arkadaşlar ben yapamıyorum. Allah gene öleceğim. Ama burada spawn point çekmiştim arkadaşlar. Dur bir, biraz uzaklaşalım biz. Özel büyüsü var. Durun arkadaşlar ben. Oha çok hızlı. Çok hızlı çok. Lan ben yaratıcı moda geçebiliyorum bu arada Piggy. Ben şu an seni yani yok ederim. Son vuruş şu an. Öldü. Ulaşmayın kardeşim. Benim yaratıcı moda geçme özelliğim var. Zaten spawn point çektiğim için ölsem de geri gelebilirdim. Neyse arkadaşlar. Altın elma nerede ya? Altın elma da gitmiş. Neyse. Bir dakika arkadaşlar, ben şimdi hızlıca şey altın elmayı bulayım ve alayım. Nerede acaba ya? Garip garip bildirimler geliyor. Hmm. Arkadaşlar hmm, altın elma şu şey. Aa, demir mızrak bile buraya gitmiş yani. Nerede bu ya?
Neyse arkadaşlar, boş verelim. Şimdi bu mızrağın büyüsüne geçelim. Sonra craftlarına geçeriz. İlk olarak bu yeni mızrakların arkadaşlar üç tane temel büyüsü var arkadaşlar. İlk büyümün aslında bir tane büyüsü var. Bunlar üç tane ama üç tane seviyesi var. Örs, örs koymayı unuttum. Neyse hemen craftlarım yani. Ben nasıl? Böyle böyle. Tamam. Langer diye bir büyüsü var arkadaşlar. Sen niye basalım? Netherite'e basalım mesela. Önce Langer biri basalım. Ee, demire Langer biri yapalım hadi elmasa. Ondan sonra altına da Launcher ikiyi basalım. Güzel. Bunun arkadaşlar özelliği de göstereceğim size de ben. Bir dakika arkadaşlar, ben kendime yemek alayım. Ne alsam? Ee, bence arkadaşlar ne alsak? Ne alalım? Mesela Golden Golden Apple Apple aynen alalım. Bir tane yeter şimdilik. Bot ne yapıyor? Bir an bana gelecek zannettim. Dur hatta bu launcher, ha la buna launcher üç var. Aa arkadaşlar özelliği bu işte. Aha bu. Kaç kaç. Bak böyle daha iyi kullanılır. Bu arada arkadaşlar bu mızraklar çok çok hızlı kırılıyor. Yani aslında o büyüleri bassak dediğim on iki büyüyü bassak muazzam bir silah diyebiliriz. Yani öyle neyse. Büyüyü gösterdik dediğim gibi. Ama öldürürsen öldür. Sen beni mi öldürüyorsun ha? Gel lan. Hemen. Utanmadan bir de yaratıcı moda geçen adamı öldürüyor. Gel lan. Seni intikam alacağım. İşte bu video garip bir video oldu. Yani mod video tanıtım videosundan daha çok şey videosuna döndü. İntikam alma videosu oldu arkadaşlar. Neyse. Ben göstereyim ama hatta hazır hazır. Dur bir dakika. Şunu, neyse her şeyi aldık herhalde. Bir de şu ata binelim hemen, şuraya at koymuştum. Göstereyim hazır hatta. Atçık gel. Dediğim gibi arkadaşlar mızrak aslında kullanabilirsiniz. Çok iyi bir silah.
Vuramıyorum ki arkadaşlar. Aa, vurulmuyor. Ya gene öldüm ya. Dur ya, dur ya. Ölüp ölüp bıktım. Bir de çok hızlı ya arkadaşlar. Neyse. Bundan şu, şunu da öldürdük. Bir de deveyle öldürelim arkadaşlar. Sonra ben şeyi göstereyim. Ee, iyi de bu mızrakların craftını göstereyim. Aslında tahmin edilebilir bir craftı var. Vay, ata vurduk. Neyse, önemli değil. Şunu da bak. Şunu da şöyle. Tamam. Şunu şimdi devedeki halini göstereceğim ve bir dakika. Şöyle devedeki halini göstereyim. Devecik bin. Allah Allah. Bence arkadaşlar bu en iyisi. Bak şimdi gerçek piglin çağıracağım. Onu bile öldüreceğiz he. Baksanıza arkadaşlar. Deveye vurabiliyor önce. Ona bile vuramıyor. Tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle bebek pigini öldürüyoruz. Dur, bebek pigini öldürelim. Ben arkadaşlar böyle o kadar iyi bu yapamıyorum bu. Kırıldı, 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 kırıldı. Hayır. Ya. Yeniden doğalım şöyle. Ya. Hadi. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu videoda kaç kez öldüm. Yorumlara yazanın yorumlarını kalpleyeceğim arkadaşlar. Yazın hakikat yorumlara. Bu video içinde video içinde kaç kez öldüm. Bir dakika. Hatta bir tane de tahta mızrağı kullandım. Tahta mızrak kullanmadım. Ölmüyor. Ama ben seni direkt yaratıcı modda öldürürüm. Çok hızlı oldukları için hani bebek zombiler gibi. Çok korkunçlar arkadaşlar. Çok güçlüler. Erişebildikleri girmeyeceğim. Sen bana mı vuruyorsun? Öldü mü? Öl artık öl. Tamam. Neyse. Şimdi bunları gösterdiğimize göre arkadaşlar şimdi sırada mızrakların craftını gösterelim. Tekrar survival'a geçelim. Şimdi sizlere e, şeylerin craftlarını göstereceğim. Bir de bir dakika. Bir şey almayı unutmuşuz. Video da güzel oldu arkadaşlar. E, kesinlikle like atmanız lazım bence bu videoya. Hash. S A T T net nedir? Ya ne yapıyoruz? Net her ite netherite upgrade upgrade. O kadar niye uzun? Vallahi keşke yaratıcıdan alsak. Neyse. Alsaydık. Ting. O kadar niye uzun İngilizcesi ya? Netherite yüz beş bile daha hızlıdır Türkçesi. Tam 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 altmış dört. Şöyle arkadaşlar, aslında mızrak craftları bence tahmin edilebilir diye düşünüyorum. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Yani tahta yani hepsi böyle yani hangi madenden yapılıyorsa bakır yani böyle yani hangi madenden yapılıyorsa onu koyacaksınız yani tahmin edilebilir. Ama elması burada craft edilemiyoruz sadece. Taş yani taş da öyle yani tahmin edilebilir bir şekli var. Elması da arkadaşlar, dur bir dakika bir şey bekleyeceğim. Koyulunca hani çıkıyor ya şuralar. Mızrak, evet mızrak da çıkıyormuş. Çalışma masasında da bayağı eşya, askısında da bayağı yani böyle yapıyoruz arkadaşlar. Yeni güncelleme buydu. Atliuslar ve zombi Atlius böyle, bir de zombi atlar arkadaşlar artık e, geceliğin çıkabiliyor arkadaşlar. Böyle geceliğin çıkabiliyor artık Natliuslar yani şeyler, zombi atlar artık hatta üstünde zombiler falan binebiliyor. Yani zombi atlar da kısaca geri döndü diyebiliriz. Ama ben böyle zaman ulaşıyorum aslında ha. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kanala abone olmayı, video like atmayı, bildirimi açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.